Kahvaltı hazır Pelin Hanım.
Günaydın.
Günaydın. Bu sabah ilk benim sesimi duy istedim.
Öyle oldu.
Öğle yemeğine ne dersin?
Öğle yemeği mi? Olur, haberleşiriz o zaman. Macit, seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Neredesin Macit? Herkese karşı çok yalnız bıraktın beni. Çok yoruldum. Baban, Pelin çok yordular beni. Pelin Erdinç'ten aldığı senetleri getirdi. Bizden bir ödeme planı çıkarmamızı istedi. Bu kadar borç nasıl ödenir bilmiyorum. Baban çaresiz durumda. Sen de bu borç benim borcum değil dedin. Macit, sen olmadan babam bu borcu ödeyemez ki.
Anne, Demirhanlara da söyledim. Beni Neriman'a kavuşturan herkese borcumu ödeyeceğim. Ama babamın bunu bilmesini istemiyorum. Babamın bir an önce kendine gelmesi gerekiyor. Bu kadar rahat davranmasına katlanamıyorum.
Ben de oğlum, ben de.
Merak etme anne. Bu borcu ödemek için elimden geleni yapıyorum zaten. En çok da Pelin'e borçlu olmak canımı yakıyor.
Günaydın Selim Bey.
Günaydın.
Size bugünün programını getirdim.
Programda akşamki yemekle ilgili bilgi var mı?
Tabii ki hayır. Ya bunu herkesin bilmesine gerek yok.
Çok haklısın. Akşamki yemekle ilgili rezervasyonu sana bırakıyorum.
Hay hay. Ama sonra ben burayı beğenmedim demeyin.
Bu mümkün değil. Senin zevklerin konusunda hiç kuşkum yok. Şahika, bugün çok güzel görünüyorsun.
Ee, itiraf etmeliyim ki sizin için giyindim.
Çok yakışmış.
Çok sağ olun.